Karatay Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı tüm ekipler 2022'de 150 bin ton sıcak asfalt serimi gerçekleştirirken 2019'dan bu yana geçen sürede yapılan yol düzenleme çalışmaları ise 1000 kilometreyi aştı. Yoğun bir yılı geride bırakmaya hazırlanan ekipler aynı süreç içinde 2 milyon metrekare alana parke çalışması yaptı. Fen İşleri Müdürlüğü'nün 2022 yılını değerlendiren Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, belediye olarak belirlediğimiz planlama ve program çerçevesinde göreve geldiğimiz günden bu yana gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bunun neticesinde de 2019'dan bu yana 750 bin ton asfalt serimi gerçekleştirmişiz. Bugüne kadar olduğu gibi 2023'te de ilçemizin yaşam standartlarının yükseltilmesine katkı sunma hedefiyle çalışmaya devam edeceğiz, dedi.